Evet, merhabalar. altı Şubat iki bin yirmi dört hisse senedi yorumlarımıza devam ediyoruz. Bankacılık endeksine baktığımız vakit yüzde sıfır nokta yirmi yedi aşağılarda olduğunu görmekteyiz. Tabii ki bankacılık endeksinin Borsa İstanbul yüz endeksi üzerindeki ağırlığı oldukça kuvvetli. Nispeten Borsa İstanbul BIST yüz endeksi de yüzde sıfır nokta sıfır üç aşağılarda, bankacılık hisse senetlerinin aşağılara doğru hareket etmesiyle sekiz bin yedi yüz yetmiş dört seviyelerinde. Seçim sonrasında, Mayıs sonrasında yukarı doğru sert bir şekilde trend söz konusuydu. Ağustos, Eylül aylarına kadar BIST yüz endeksinin sekiz binlere geldiğini gözlemledik. Sonrasında da dört beş aylık sürede esasen bu seviyelerde yedi bin beş yüz ile sekiz bin dört yüz seviyeler arasında hareket etmişti genel çerçevede. Yeni yeni sekiz bin dört yüz sekiz bin beş yüz barajını geçmeye başladı. Bugün de sekiz bin yedi yüz yetmiş dört seviyelerinde. Dolayısıyla beklentimiz orta vadeli, uzun vadeli hisse senetlerinin yukarı doğru hareket edeceği yönünde. Peki piyasada ne ucuzladı ki hisse senetleri ucuzlasın veya bir başka ifadeyle neyin fiyatı düşecek ki hisse senetlerinin fiyatının düşmesi düşünülsün. Dolayısıyla burada tabii ki portföyün büyütülmesi için doğru hisse senetlerinin portföye eklenmesi gerekiyor. Evet, konuşmuş olduğumuz hisse senetlerinden Sönmez grubu iştirak firmalarından Sönmez Filament elli beş elli altı T L seviyelerinden Ocak ortalarında Şubat başı altmış beş altmış altı T L seviyelerine kadar hareket ettiğini gözlemlemiştik. Yaklaşık on T L'lik bir artış söz konusu. yetmiş beş T L'ye kadar hareket ettiğini ve sonrasında da bu seviyelere tutunamadığını gözlemlemiştik. Evet, halka arz hisse senetlerinden Çates Elektrik doksan T L'yi daha evvel iki sefer geçmeye çalışmıştı. Geçememişti. Bugün de esasen doksan T L'yi geçmeye çalıştığını görüyoruz. doksan nokta elli beş T L. Kuzeyboru'ya baktığımız vakit iki bin yirmi üç yılının flash halka arz hisse senetlerinden ard arda iş anlaşmaları ile beraber dünyanın boru ihtiyacını karşılayan hisse senedi mevcut durumda. Halka arz sonrasında ard arda tavanlarını yaptı. yüz yetmiş yüz seksen T L kadar hareket etti. Sonrasında tabanlarını yaptı. Burada tabii ki bireysel yatırımcıların bu hisse senedine ilgi göstermesi neticesinde dün tekrardan tavanını yaptı. Güneş paneliyle ilgili yatırımı söz konusuydu ve bugün de hisse senedinin yüzde yedi nokta sekiz yukarı doğru hareket ettiğini görmekteyiz. yüz kırk beş nokta bir T L'den işlem görüyor. Ya tavan ya da taban hareketi yaptığını görmekteydik. Dolayısıyla bakacağız Kuzeyboru hisse senedi acaba bugün ne şekilde davranacak? Ve Türk Hava Yolları hisse senedi mevcut durumda dünyada piyasa değeri bakımından şu an itibariyle sekizinci sıradaki havayolu firmamız iki yüz seksen altı nokta yirmi beş T L. Genel çerçevede iki yüz otuz iki yüz kırk T L arasında hareket ederken hızlıca iki yüz yetmiş iki yüz seksen T L'ye çıkmıştı. Bu seviyede tutunabilecek mi? Bakacağız. Şu an itibariyle Türk Hava Yolları hisse senedini zaten aylık hareketinde görmekteyiz. iki yüz kırk T L'lerden iki yüz seksen altı T L'ye hızlıca hareket ettiğini gözlemledik.
Son halka arz hisse senedi Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı elli iki nokta üç T L'den işlem görüyor. Hala halka arz fiyatının üzerine çıkabilmiş değil. Burada tabii ki bireysel yatırımcıların özellikle gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetlerine çok da ilgi göstermediğini sıklıkla gözlemledik. Evet, Ekos Teknoloji'ye baktığımız vakit halka arz sonrasında on üç on dört T L'lerden şu an itibariyle yetmiş iki nokta seksen beş T L'den işlem görüyor. Gayrimenkul yatırım ortaklığı firmalarının tersine teknoloji alanında faaliyet gösteren firmalarda bireysel yatırımcıların ilgileri devam ediyor. Ekos Teknoloji'de de bunu görüyoruz. Ve Ereğli Demir Çelik hisse senedi Borsa İstanbul yüz endeksinde ve sanayi endeksinde ağırlığı kuvvetli olan hisse senetlerinden kırk üç nokta otuz dört T L'den işlem görüyor. Esasen oldukça fazla da bireysel yatırımcıyı, temettü yatırımcısını içerisinde barındıran hisse senetlerinden geçtiğimiz yılda bu seviyelerde de şu anda bu seviyelerde olduğunu görmekteyiz. Borsa İstanbul rallisine paralel olarak hareket etmediğini görüyoruz. Evet, hisse senedinde yabancı yatırımcının ağırlığının kuvvetli olduğunu görüyoruz. Yabancılar bu hisse senediyle ilgili satışlarına devam ettiği müddetçe hisse senetlerinin fiyatlarının yukarıya doğru hareket etme ihtimalinin çok da yüksek olmadığını söyleyebiliriz. Evet, Eczacıbaşı Yatırım hisse senedi açısından olaya baktığımız vakit iki yüz doksan bir T L'den yüzde bir nokta on üçlük artışla işlem görüyor. Tabii ki şöyle bir son üç yıllık hareketine baktığımız vakit esasen hisse senedinin iki bin yirmi yılında on bir on iki T L seviyelerinde olduğunu görmekteyiz. Sonrasında elli T L seviyelerinde uzunca müddet iki bin yirmi iki yılında hareket etmiş, kırk T L'de zaman zaman inmiş. iki bin yirmi üç yılının başlarında yüz altmış T L hareket etmiş, düzeltmesini yapmış, yüz T L kadar düşmüş ve sonrasında tekrardan yukarıya doğru sert bir şekilde hareketini yapmış. üç yüz yirmi üç yüz otuz T L'ye kadar hareket etmiş. Dolayısıyla burada enflasyona karşı kendisini ezdirmemiş bir hisse senedini görüyoruz. iki bin yirmi yılında on T L'lerdeyken yaklaşık zaten üç yılda ortalama bir ürünün, ortalama bir hisse senedinin fiyatının yirmi kat otuz kat arttığını görmekteyiz. Borsa İstanbul'da sıklıkla da bu ortalamayı yakalayan hisse senetleri olduğunu gözlemledik. Dolayısıyla Eczacıbaşı Yatırım hisse senedi açısından baktığımız vakit esasen çok da ucuz olmadığını söyleyebiliriz. Fakat burada yatırımcıların da enflasyona karşı ezdirmediğini görüyoruz. Son olarak konuşacağımız hisse senedi Sönmez Pamuklu iki bin yirmi yılında on T L seviyelerinde olan hisse senedinin zaman içerisinde enflasyon karşısında ezdirildiğini görmekteyiz. Mevcut durumda burada tabii ki SNPAM hisse senedinin P O İ P hisse senetlerinden olması, bireysel yatırımcı nezdinde çok fazla tanınmamış olması hisse senetlerinin yukarıya doğru hareket etmesini engelleyen unsurlardan bir tanesiydi. Burada tabii ki P O İ P hisseleri ne demek, bunu açmak lazım. beş sefer işlem görüyor. dokuz elli beş, on iki elli beş, on üç elli beş, on yedi elli beş ve on sekiz sıfır beş saatlerinde.
Dolayısıyla hacminin diğer hisse senetlerine göre, bilinirliğinin diğer hisse senetlerine göre daha düşük olduğunu gözlemliyoruz. Enflasyona karşı da ezdirilmiş bir hisse senedi şu an itibariyle. Bir başka hisse senedine biraz evvel değindik. Eczacıbaşı Yatırım on T L yirmi T L seviyelerindeydi. iki bin yirmi yılında şu an üç yüz T L'ye yaklaşmış durumda. Dolayısıyla SNPAM hisse senedinin de en azından bu seviyelere gelmesi SNPAM yatırımcılar açısından oldukça makul, oldukça mantıklı olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.